Selamlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Valorant'taki en iyi görüntü ayarlarını size göstereceğim. Tabii en iyilik kısmı kişiden kişiye göre değişir. Benim için en iyi ve yüksek bir ihtimal sizin için de en iyi görüntü ayarları bunlar olacaktır. Öyleyse hemen geçelim. Hiçbir ayar yapılmamış. Ayarların hepsini şöyle göstereyim. Grafik kalitesi en yüksekleri. Bunları da fullleyelim. Her şey en yüksekteyken ayarlar böyle çok kötü. Her yer gri, hiçbir renklilik, canlılık, hiçbir şey yok. Şimdi bu halden bu hale geçeceğiz ki bence bayağı iyi oldu. Nvidia denetim masasını bulmak için Windows'un şu karesine aramaya gelip buraya denetim masası yazabilirsiniz. Ama normal denetim masası değil, Nvidia denetim masası. Kontrol panel yazsanız da çıkar. Şöyle bakın çıktı. Önceki ayarlarınız böyle. Biz şimdi daha renkli yapmak istediğimiz için gamayı arttıracağız. Gamma bir yirmi beş. Bakın buradan görüyorsunuz daha renkli oldu. Digital Vibrance yüz. Denetim masasındaki ayarlarımız bu kadardı. Buradan uygula yapabiliriz. Şimdi Valorant'taki ayarları size göstereceğim. Görüntü. Buradan grafik kalitesine geliyoruz. Çok izzetli gö- görselleştirme açık. Bu kalite, bunların hepsini düşük. Vignette ben kapalı tercih ediyorum. Siz açık da yapabilirsiniz. Kenar yumuşatma bu M S A A dört X, sekiz X veya dört X de olabilir, fark etmez. Bunları çok düşük yapmayın çünkü adamları göremezsiniz. Bunlar daha iyi olur. Netliği arttır, açık. Deneysel keskinleştirme açık. Bloom, eğer deseniniz varsa açık bırakabilirsiniz, yoksa kapatabilirsiniz. Bozulma kapalı, atılan gölgeler kapalı. Bakın oyun rengarenk. Bu arada desenler falan da kötü gözükmüyor, gayet iyi. Hatta oyunun en yüksek halinden, grafik ayarları en yüksek olan halinden bile bence daha da güzel. Bir de bir ayarı daha size söyleyeyim. Yine işte ayarlar, görüntü, genel. Buradan refleks düşük geciktirmeyi açık veya açık veya takviye yapın. Daha iyi olur. Video bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.